Bak etkinlik alanı nedir, nasıl temizlenir kurallarıyla beraber göstereceğim de daha havadayken bile oyun kasıyor abi. Şu Thompson'ı ver bana. Havada vurabilir miyiz? Diyeceğim çok dağınık iniyorsunuz ama toplu bir iniş olsun istiyorum. Bir dakika, sol dışta birisi var abicim. Sıkıntı yok, onu alırız, o elimizin altında. Hadi. Gitmiyor mu mermiler? Headshot diyorsun. Kafanda sadece papak var ama headshot deyip düşmüyorsun ha. Burada diğer taraftaki kaçtı abicim. Tamam, şöyle birinci kilimizi aldık. Minik bir loot yapalım. Bizim de şu anda kafamızda bir şey yok. Bir kask bir yelek verdim mi direkt dalarım abicim bak. Kıpır kıpır ayak sesleri geliyor. Şu sağ tarafa dalacağım ya arkadaşlar. Bina, bu ne lan? Lan oğlum etkinlik alana atladın da duşa mı girdin? Ben anlamıyorum ki ne yapıyorsun. Girmiş kendini lifliyor. Buradaki binada biri var abi. Aşağıya mı iniyor? Yukarıya mı çıkıyor? Bak bak hareketlere bak. Bir dakika, sağda biri var. Kaydıraktan oynayacağım buna. Kankam kaymayı çok seviyorum. Hoşuma... O ne oğlum? O ne, eline molotof almışsın ya? Yürü lan buradan. Alt tarafta biri daha vardı abicim. Geliyor mu gidiyor mu? Çatışıyorlar mı? Bu şıkır şıkır ses ne? Binanın içinde galiba. Bu tarafta ha. Aha lan. Lan nereye tırmanıyorsun? Kankam seni şöyle bir alayım. Bir dakika bir şarjör yenileyim. Sağdan birisi geliyor. Bu ne oğlum, baydım. Sağdaki geldi. Ya bu baygın beni çok cezbetti ya. Eteğiniz ne güzelmiş öyle ya. Bak beni bilen bilir, öldükten sonra direkt Pochinki atlarım abicim. En sevdiğim yerdir. Burada da çatışma var. Dibimde de ayak sesi var. Beyler ne oluyor? Ne bu şiddet bak. Yapma. Oğlum elli iki tane body shot, bir tane headshot yedin düşmedin, nasıl oldu o? Üstelik Uzi ile oynuyorum yani ha. Sağdan biri daha geliyor. Karşı tarafta biri daha var arkadaşlar. Aha. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Orada görünüyorsun ama. Hani az önce ben ateş ettim ya, orada bandaj dönülür mü? Bir dakika, şu çatıdan bunun arkadaşını halletmeye çalışacağım ama bak. Ne? Uzi bozuk mu? Buradayım, nereye bakıyorsun? Merhabalar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Minik bir loot yapacağım bundan. Bunun baygın arkadaşı vardı, onu da çekelim arkadaşlar. Karşı taraftan bir silah sesi geldi. Bak bir saniye. Ah lan, direkt gitti. Dur çekeyim, gitme. Gitme ama nereye gidiyorsun ya? Ne yapıyorsun kız burada? Kendine iyi bak. Onu da aldık abicim. Karşı tarafta bir baygınımız var. Onu da çekersek güzel bir başlangıç yapmış oluyoruz ya. Evet, minik de bir loot yaptık. Aha, karşıdakinin kili de geldi. Çok güzel. Neyiniz var acaba Bitik Bey? İyi güzel, dokuz milim. Severiz abi. Şuraya bir gir. Solda bir ses var. Bir şey geliyor lan soldan. Gel öyle. Hadi. Binaya girdi bak. Çık lan oğlum, patates misin be? Bizi bitirdin be. Bak bitmiyor da, bak şuna bak. Aa, evet minik çaplı böyle bir dip köşe Pochinki temizliği yaptık arkadaşlar. Şöyle farma doğru ben yola koyuluyorum abicim. Biraz da orada temizlik yapalım tabii ki. Arkadaşını kaldıran varsa. Ulan patates miymiş be? Bir saattir kıpır kıpırsın be. Yürü lan. Bu arada videonun başında birer beğeni göndermeyi unutmayalım sevgili arkadaşlar. Beğeniler çok önemlidir bizim için. Şöyle birer beğeni atmayı lütfen es geçmeyelim. Bak burada bir dümen döndü. Ateş mateş ettiler, birbirlerini yediler. Ben gelince bir sessizlik oldu ha. Niye ben gelince millet bir susuyor? Açıkta da kimse yok ama tam buradan geldi silah sesi.
Binaların içinde. Lan ayağı görünüyor ya bak. Aa. Dur onu ateş etmeyeceğim arkadaşlar. Ceylan'ı ürkütmeyelim abicim. Lan Ceylan çatıya çıktı oğlum. Ne yapıyorsun? Oraya dükkan mükkan açıyorsun. Ne yapıyorsun ya? Seyyar satıcı. Tamam. Patates. Ya işte gel işte ya. Arkadaşlar onun lootunu yapmam lazım. Sıkıntılıya bak. Aşağıdaki patates buydu. Sisimi attım abicim. Çok hızlı şuradan loot yapalım. Çıkıp gidelim bak. Kendini kaldırgaçlar, ne bileyim kitler mitler, roketler falan. Tamam artık çok daha güvendeyim abicim. Hem M dördümüz hem roketimiz var. En sevdiğim. Hadi gidelim. Bir de airdrop'u çözersek var ya, on numara olacağız abicim. Şu Uzi'yi bırakmak istiyorum. M G. Alırım vallahi abi. At. At. Tamam çok güzel olduk abicim. Hadi gidelim buradan. Bir dakika. beş elli altıları atmışım yanlışlıkla. Tamam. Hadi gidelim abi. Mis gibi oldu lootumuz. M dört artı M G. Ben çatışmaya hazırım abicim. Araba? Araba geldi. Evet. Ulan tam çıkarken ne geldin? Bak oynama bak oynama. Ateş etmeyeceğimi sanıyor gösteriyor. Hadi. Hadi bak oradan bana. Oy headshot. <laughs> Kafayı çıkardı gibi headshot yedi. Yok abi. O headshot yedi, cam basacak. Lastiklerini alırım ben de. Soldan bir tane K N T sesi geliyor ama. Aa bunu vuruyorlar. Aa tepeden bunu darlıyorlar. Şu mu lan? Yo adam değil o. Bir dakika oraya bir bakmam lazım arkadaşlar. Orada bir dümen döndü ha. Bak şimdi de bana atıyor bak, o K N T'li bana atıyor bak. En sevmediğim K N T. Leş gibi bak, hiç sevmem o K N T'yi. Şu tepeden bir görmeye çalışacağım. Göremezsem basıp gideceğim arkadaşlar. Önümde koşuyor. Ne alaka? Ateş eden bu muydu acaba? Aha. Lan oğlum birileri kafa atıyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum, fight'a düştüler bunlar. Şunu sağdan geldi bu arada. Tamam o gitti, tekmiş. Kaç kişi lan? Beni bir gör... Ya beni bir görmeyin be. yirmi kişisiniz. Abi bir kendimi kaldırayım mı? Vallahi basmıyorlar. Kaldıracağız galiba kendimizi arkadaşlar. İyi bunlar basmadı, güzel. Oğlum çok açıktalar önümde. Çatıya matıya çıkıyorlar. Bir dakika. Şu canımızı toplayalım, maçı satmayalım arkadaşlar. Abi iyi günler dilerim. Abi sizsiniz abi. Son anda ha. Bu ne? Sakın ateş etme patates. Tamam şu canımı bir fullemem lazım arkadaşlar. Şunu şurada bir doldur. Canımı yeniledim ulan. Hadi gelin lan, ikinci round. Hala buradasınız değil mi? Yalnız meydanda biriyle çatışıyor onlar. Bir dakika şu patatesi de alayım da ben. Patates. Bu da baygın patates. Tamam. Bir dakika abi. Şimdi bak az önce siz beni çekmediniz ya. Buz muz aç oraya çık. Bak size çok güzel hediyelerim var. Bak soğuk soğuk. Bayılsın. Nice. İki baygın birden. Hatta hatta birini çektik. Ben durur muyum? Ben oraya oynarım abicim. Aç abi roketi. Direkt bak. Bu ne? Direkt basamıyoruz çünkü burada boş boş gezen bir patates var. Tamam şimdi bir tane baygınımız var orada. Uzaktan arkadaşı gelebilir buna. Hızlıca çatıya çıkmamız lazım arkadaşlar. Şöyle uçur beni, yumuşak bir iniş olsun abicim. Solda molda herifler çatışıyorlar. Burada kaynıyor oğlum. Alt tarafta baygınım vardı benim, bir dakika.
Kafaya bak. Lan nereye gitti oğlum o bomba? Ah lan. Bu arada iki kişiler ha. Kaldırmış baygınlığı. Can basıyor. Duyuyorum. Bu ne? Patates. Onu çekmeyle uğraşmayacağım abicim. Alt taraftan görürlerse naneyi yeriz vallahi. Altımız tıklım tıklım. Can basıp duruyor. Çık çıkacaksan şu balkona hadi. Hayır. Ulan ne ara aşağıya atladın düdük makarnası. Bir dakika. O ne öyle? Arkadaşın canımı götürecek. Sen de buz açıp yanıma geleceksin ha. Bir dakika sakin. Kendime bir palamut basmam lazım. Bak bu durumlarda sakin olmamız lazım abicim. Adam ön tarafta, sıkıntı yok. Büyük ihtimalle arkadaşını kaldırmaya oynayacak. Bence atlayıp biz oynayalım arkadaşlar. O baygın içeriye mi sür... Aha bitti. Aha burada. Bomba çekti. Öyle bir şey yok ha. Niye hala bayılıyorsunuz ama? O zaman bir kişi daha var abicim burada. Şu M G'ye hızlı bir reload atmam lazım. Senin de lootuna bakayım abi. Ver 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 ver. Tamam, arka tarafta bir çatışma dönüyor. Bu arada alan dışıyız, onu da unutmayalım abicim. Ne oluyor lan burada? Bir saattir patır kütür. Yalnız ne loot varmış lan bunlarda. Çok sağlam ha. A V M. Oy. Mis gibi lootumuz oldu. Kill sayımız ve kalan sayısı hiç fena değil arkadaşlar bu arada. Tamam ben loot'u fullledim. O ne lan önümde? Ne alaka oğlum, oradan birisi çıktı. Bir saattir çatışan buymuş. Karşı taraftan bir şey gidiyor. Ben de çıkıyorum çünkü alan dışıyız arkadaşlar. Kapanırsa minik bir incinebiliriz abicim. Şuradaki arabaya gideceğim. Oğlum gelişmiş roketim, moketim, her şeyim var. Şurada biri A F K oturuyor mu? Aa, ulan bir saattir çatışmanın ortasında sen orada oturmuş bizi mi izliyordun Full H D? Az önce en son vurduğum bayılan işte bunun arkadaşıymış. Yalnız var ya o çocuk tuvaletten bir gelseydi var ya beni çatıda on kere bitirirdi abicim. İyi ki kabızmış yani. O çok güzel oldu. Çok iyi. Alana girelim abi. Ön tarafında bir airdrop var abicim. Aha. Dur. Onu ezmeyle uğraşma bir dakika. Bir saniye abi. Airdrop'u çözsem aslında güzel olur. Kaskı yeleği kızartmışız. Buradan oynar mıyız ya onlara? Araba geldi oraya. Arkadaşlarım acaba? Çok açıktayım ha. Dürbün niye açılıp açılıp kapanıyor ya? Sakin, hemen de bir görün beni ha. Arkadaşlar buradan vermeyelim ya bu maçı. Herifler de çok açıktı ama. Şuraya bir tane sis salladım, oraya bir araba daha geldi. Ne oluyor oğlum? Bunların hepsi aynı takımda mı? Bak. Bak. Aa yok, çatışıyorlar. Lan in aşağıya. Duvardan atlarken naneyi yedi arkadaşlar. Bir dakika, orada bir fight döndü. Hızlıca bir burnumuzu sokmamız lazım abicim. Acil bir müdahale. Geliyorum ulan. Bir takım bir takımı bitirdi. Aha. Bir dakika. Herifi gördüm de umarım beni duymamışlardır. Hiç duymayacağını da sanmıyorum ama. Kankam ne yapıyorsun ya? Can mı tazeliyorsun? Al bakayım. Çekebilir miyim? Arkadaşlar vallahi çok tedirginim. Çekmek istemiyorum. Arkadaşı tek mermide bitirebilir bizi. Çok açıktayız. Biraz dolanacağım. Bak şöyle minik bir açı değiştirdim. Tamam mı? Onlar şimdi canının derdinde abicim de. Arabanın arkasında mı, tenekenin arkasında mı hiçbir fikrim yok. Şöyle bir tane göz korkutma bombası atıyorum. Tamam mı? Bu onların gözünü korkutacak abicim. Hala çatışma var orada. Patlar mı lan? Ah, biraz daha ileri gitse iyiymiş. Yok arkadaşlar, bunlar sisler diyarı yaptı ya orayı. Ben arabaya binip gideceğim. Ee, kapanırsa direkt ölürüz. Lan dur lan dur. Arabama bineceğim, bekle.
Roket iyi dayandı ha buraya kadar. Tamam, çıkıp gidelim. Bak K N T var. Çıkıp gidelim, kapandı mı çünkü hep beraber ölürüz abicim gaza. Bunlar burada takılsınlar abi. Size iyi gaz solumalar beyler. Hadi bakayım. Yalnız çok pis kasıyor ha. Sol taraftaki kulübede biri var. Lan çık lan oradan, gördüm seni bak. Aha, sağdan biri ona ateş ediyor. Bir dakika, o kulübedekini alır mıyım lan? Şöyle bir drive by. Hadi. Nice o. Gir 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 gir, alana gir. Tamam, çok güzel. Şimdi buna ileriden birisi salça oluyordu abicim. O salça olana bakmamız lazım. Airdrop da var ama. Bir dakika, ben buradan bir saniye. Kankam tut. Ah, bana bakıyor ha. Herkes de bir görüyor beni ya hemen. Birisi alana düştü. Bak az önce çatıştıklarımız alana düştü. Bu da arabaya binmiş oturuyor. Şşt, buz açan git arkadaşını kurtar bak. Arkadaşın elimde. Ya kurtarırsın ya da lobiye gönderirim. Arkadan gelen olmaz ya. Gaza düştüler oradakiler. Son yedi kişiyiz, yirmi dört kilimiz var bak, çok sağlam. Biri bitti bu arada bak. Çok ama çalı çırpının arasına giriyorsun ama ya. Ya baygınsın işte. Aha. Bak bunun arkadaşı yukarıya kafa attı. Yukarıdakiler bunun içinden geçtiler abicim. Orada bir çatışma döndü abi. Yukarıdaki cam basıyorken minik bir dalmam lazım abi. Sağda bak, görüyor musun? Beyler ne yapıyorsunuz ya? Sağdan da araba gidiyor. Şu bir. Hadi bir tık. Nice. İkisi birden bitti. bir ve bir kaldık. O da aşağı tarafta yirmi yedi kilimiz var abi. Sakin olalım. Bekle. Buralarda tur atan bir araba vardı bak az önce, ben yemem ha bak. Ön tarafımda taşta. Yardım lan seni. O ne füzemizi atıyorsun? Burası alan dışı. Landır gördüm de ben oynamıyorum sana, bekle gördüm seni. Sabret. Bak hala atıyor. Bak arabayı delik deşik ettim. Allah. Bir de vurduk. Lan hayır lan. Bunun bedeli ağır olur ha. Benden sana söylemesi. Şunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkamam. Gördü beni. Şu taş hiç fena değil. Burada onun gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Mecbur girecek alana. Sağdan soldan kaçırmamamız lazım. Bak geldi bak, hareketlere bak, zıplıyor mutluyor. Ulan son alanda silah bırakılıp da e-sporcu hareketi yapılır mı lan, gökyüzüne yumruk atıyorsun. Win geldi. Bu dansa kısaca fıtı fıtı dansı diyebilirsin. Hadi bakayım. yirmi sekiz kill, dört milyar yüz seksen dokuz milyon hasar. Bu sezonki kill rekorum.